Arkadaşlar hemen geldim. Videodayız evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Neyse başlamış. Neyse bak. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çöp adam oynuyor. Bu çok güzel. Oyun önceden bir baktım. Evet. Ne seçsek? Bu neyse bu olsun, çok güzel. Bir şeye benziyor. Olmadı. Yok bu değil ya. Nereye basıyorduk biz? Oğlum biz nereye basıyorduk? Lan unuttum. Buraya diyelim. Heh, normal sarı adam. Güzel baba. Yeah, yendik arkadaşlar, yaşasın. Hadi. Oha, 2 dakikada öldü. Aa, hızlanma şey var, onu alalım. Aa, hızlanma şey değilmiş o, başka bir şeymiş. Lazer. Oğlum ya yeter. Neden ben ölüyorum? Zıplamam lazım herhalde. Aa, flash. Flash hızlı koşar. Ya, öldü flash. Lan flash. Lan lan. Oğlum sen artistlik yapma. Benim kılıcım var. Bıçağım var. Ölürsün de. La la Allah'ım. Well. Başka bir renk. Başka bir renk. Yeah, yendim. Başka bir renk dedim arkadaşlar. Lan sen kime artistlik? Lan lan yes. Yine yendim arkadaşlar. Oyun çok güzel. Şimdi manyak gibi oynayacağım. Wow! <laughs> Wow! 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 Yeah! Wow! Oğlum. Wow! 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 Çok kötü. Wow! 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 Lan çakışma oldu. Çok komik lan. Allah'ım patlayacak. Anam kaç. Anam Spiderman olacağım. Spiderman. Spiderman koş. Anam lazım koş. Alamıyorum. Alacağım. Alacağım. Aldım. Alamadım. Hepsi senin suçun. Gel lan.
Spiderman ben olacaktım. Tüh, yenildim. Spiderman değil de aslında demir adamdı. Lan oğlum çok kötü. Ya abi hemen ölüyorum ya. Çok kötü. Adamlar kafa kafaya geliveriyorlar. 107 liram var. 7. Çi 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 çi. Öl lan, öl lan, ölsene. Adam ölmüyor. Hay ya yeter. Tam da kazanıyordum ya. Da. Wow! Ben yok etme gücüne sahibim gerizekalı. Ya, ya, ya. Yeah, yendim yok yağlı. Allah! Bu çok iyiymiş. Gidin gidin. <laughs> Bu çok iyi lan, böyle yapmak çok güzel oluyor. Lan sen git. Ben kırmızıyım. Oğlum Hulk oldun lan yavşak. Artistlik mi yapıyorsun? Artist. Vay yeter. Git. Öleceğim ben, az kaldı. Git kadar canım kaldı. Onu da minnacık. Öl. Aa ben kazanmışım herhalde. Evet ben kazanmışım. Oo, oğlum gidin gidin, ben süpürgeyim. Hepinizi kepçe gibi çekeceğim. Sen tor musun? İyi yere berbatsın. Ben sen berbatsın. Kaybettim. Oğlum siz gidin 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 gidin. Süpürge gibi. Yeah! Kazandım arkadaşlar. Süpürge gibi çektim onları. Ya! Öf, kaybettim. O da aşağı düştü. <laughs> Yenen aşağı düşüyor. Oğlum lan çılgın annem. Uhu! Allahu Ekber. Allah. İş kaybettim. Ben niye kralla oynuyorum? Kralcıktır. Öldü kral. O da öldü, ben kazandım. Yeah yeah. Oradaki ben olsaydım ben. Lan ben kralım lan kral. Sarı öl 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 öl. Öl sarı öl öl. Ay yeter ama.
Ben neden kazanınca ölüyorum, kaybedince ölmüyorum? Birisi bana açıklasın. Lazer gibi öldüm bak böyle lazer oğlum. Kedi adam bu, kedi adam. İyilerin kedisi, kötülerin kadısı, kadısı. Ya, iyilerin kötüsü, kötülerin karısı. Öleceğim. Yeah. Kaybettim ama kazan. Ya, o da öldü. Ya, hayır. Hayır, hayır, hayır. Kaybettim. 108 lira mı oldu? 1 lira toplayabilirim. Süpürge gibi çekiyorum lan. Çılgın oynayış vakti geliyor. Kazandım. Gene kazanacağım. Kazanacağım, kazanacağım, kazanacağım. Yeah, kafama bomba düştü. Oh, bir tane daha düştü. Lan, lan. Öldür onu abicim. Öldür lan. Onu da öldür. Ben sizi öldürmeye geldim. Hayır. Kaybettim. Aa, kazandım lan. He he bu. <coughs> Roketler bana ne diyor? Onu kaybedeceksin lan. Yeah. Bir tanesi manyak gibi dönüyor. Ben bu... <laughs> Ya çok saçmaydı. Nasıl kazanıyor o adam? Lan lan öleceğim, öleceğim lan öleceğim. Ay yahu. Aa, kafama bir taş düştü. Kaya düştü koskocaman. Lan git git. Lan git git git. Yoksa git. Lan git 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 yoksa. <laughs> Onlar diyecek ben kazanacağım. Ben babayım. Ben baba proyum. Lan git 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 git. Git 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 git. Git. Au, kaybettim. Dikkatli oynamam lazım. Lan düşeceğim aşağı lan. <laughs> Ben zıplama konusunda babayım ya. Baba pro. Ya ne zaten öldü. O da kafa çaktı öldü. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun böyle sonuna gelelim. Sonuna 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 gelelim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ah! Bye bye.